Evet arkadaşlar, 3 tekerli Kral marka bir kamyonetimiz var böyle. Kasasını, kupayı kaldırdık, projektörü koyduk. Arkadaşlar bu motosiklet geri vites şanzımanını kırmış. Biz buna geri vites şanzımanı takmıştık daha evveliyatında. Fakat bunun elektrik tesisatı leş gibiydi. O ara benim bazı durumlar oldu. İlgilenemedim. Normalde zaten bu motosikletleri yapmıyoruz. Hani çünkü bu motosikletlerin sahipleriyle anlaşamıyoruz arkadaşlar biz. Adamlar bedava iş yaptırmaya çalışıyorlar. Kimse kusura bakmasın. Biz de emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığını alamadığımız işte yapmıyoruz. Hani piyasanın zaten altında elimden geldiğince insanlara bir şeyler girmesin diye uğraştıkça suçlu biz oluyoruz. Neyse arkadaş bu tesisatı yaptırıyor. Sargıyı değiştirmek için ustamız buradan şanzımanı sökmeden ben söktüm diye iddia ediyor. Yani sargıyı nasıl söküyor? Yani sargı bu kapağın içerisinde, şanzıman burada. Şöyle örnek amaçlı göstermek için şöyle yapıyorum. Şimdi şanzıman burada. Sen bunu sökmeden sargıyı sökmedim diye yemin billah ediyor. Bu aradaki cıvataları nasıl aldığını bilmiyoruz. Ki zaten bu da bakın gevşek. Kablolar aralarda derelerde böyle. Şanzıman öyle bir takmışlar. Şanzıman yamuk duruyor. Kasıntı duruyor. Bu sefer çat diye kırmış. Şimdi biz de tekrardan aynı şey olmasın diye kabloların yerlerini değiştireceğiz. Ve bu eski şanzıman paramparça olmuştu gövdesiyle beraber. Bu sıfır malzemeyi kutusundan açtım. Aynı zamanda yağmur başladı bu arada. Şu şaftın kayıcısını da değiştiriyorum arkadaşlar. Eskisinde biraz boşluk var. Bu normalde bazı parçaların yanında veriliyordu önceden. Şimdi artık yok. Bu parçayı ekstra alıyoruz arkadaşlar. Şaftın kayıcısıyla birlikte hepsini değiştireceğiz. Bu şekilde toplayacağız. En son montajdan sonra tekrar sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bu arada bunu illa buna değil, bu şanzımanı 3 tekerli kamyonete diye değil illa herhangi bir CG'ye bile takabiliyorsunuz arkadaşlar. İleri geri vites yapıyor, aklınızda bulunsun ama ağır devir çeviriyor, sürati düşürüyor. Şöyle göstereyim. Geri vites çubuğumuzu taktık. Şurada cıvatalarımız eksikti yani. Vardı da yerleri sıkıntıydı. Onları helicoil çektim. Yeni cıvatamızı koyduk. Buralardan miller geliyor bu şekilde. Motor bloğuna bağlı. Aynı zamanda alttan gösteriyorum şu anda. İkisini de taktık yerine. Onları sıkacağız. Bu alttaki cıvata tamam. Şurası çok yalama. Oraya yine bir hiç sökmeden buradan helicoil deneyip bir bakacağım bir şey yapabiliyor muyuz.
Aynı zamanda şaftımız ileri geri boşluğumuz yok arkadaşlar. Şuranın somunun boşluğunu aldık. Araya kilitleme telini, klemensini taktık. Şaft kayıcımızı yağladık gresle. Bu tarafı da aynı şekilde takarken yağlıyoruz. İçeriği de yağlıyoruz. Ya ben yağlıyorum şahsen. Oralarda yağdan bir zarar olmaz. Yağsızsa sıkıntı olur. Neyse, bu şekilde toparladık şimdi. Bu ana saplamalarımızı sıkıp vites ayarını yapıp ondan sonra bir deneyeceğiz. Gidişi nasıl? Ses var mı? Çekişte bir şey var mı? Gidişinde sıkıntı var mı? Bunları deneyip ondan sonra sahibine teslim edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, yeni geri vites şanzımanımızı taktık. Şu geri vites kolumuz yukarıdan geliyor böyle. Buradan onu da bağladık. Bu arada her ihtimale karşı yağını da kontrol ettim. Sıfır malzeme içerisinde yağ çıkıyor. Genelde yağsızsa uyarıyorlar yağ yok diye ama biz her ihtimale karşı kontrol yaptık. Yağ vardı içerisinde. Tamamlama yapmadık. Onu fabrika belli bir oranda koymuştur diye. Bakın, kablo her halükarda araya sıkışıyor. Yani bu kadar mecbur alabildim bunu. Başka yerden geçmiyor. En rahat şanzıman bu şekilde geçtiği için bu şekilde taktık. Şu cıvatalarını tamamladık. Bakalım. Altta cıvatalarımız var. Onları tamamladık ama bir tanesinin yeri yalama, oraya bir işlem yapacağım şimdi. Bir de şuradan mil geliyor karşıdan. Bir buradan bir alttan mil geliyor. Motorun gövdeye bağlı. Aynı zamanda bu ayağa bağlı. O mili de bağlayacağız. Kayıcımızı yağladık greste. Güzelce ışık söndü. Kusura bakmayın. Bu tarafı aynı şekilde yağladık. Şimdi bakıyoruz, boşluğumuz hiç yok. Topluyoruz. Ondan sonra bir teste çıkıyoruz. Bakalım nedir ne değildir. Ses var mı? Bir problem yoksa toplayıp gönderiyoruz arkadaşlar.